Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Riyazu Salihin okumalarına devam ediyoruz. 353. hadisi şerife gelmiştik. Tabi büyüklere saygı duymakla ilgili hadis-i şerifler ve bu hadis-i şerifimizi de An Ebi Musa radıyallahu anh naklediyor. Kale dedi ki, Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. İnne min iclalillahi teala, Allahu Teala'ya saygıyla alakalıdır veya saygıdan kaynaklanır. Bu iclal saygı demek. Evet, ona duyulan hürmetten, saygıdandır. Ney? İkrame zişşeybetil müslim. Yani Müslüman yaşlıya, zişşeybe yaşlı demek. Yani saçı ağarmış. Evet, Müslüman yaşlıya, saçı ağarmış kimseye ikram etmek de Allahu Teala'ya saygıdandır. Yine ve hamilil Kur'an, Kur'an hamillerine, yani Kur'an'la amel edenlere veya Kur'an hafızlarına saygı göstermekte. Tabi nasıl Kur'an hamilleri? Gayrel gali fihi, yani onda haddi aşmayan. Gali haddi aşmayan demek. Haddi aşmayan derken yani hududunu bilen, sınırları geçmeyen. Vel cafi anhu ve ondan ne yapmayan? Uzak kalmayan. Yani bir sefer okumuş ezberlemiş değil, sürekli onunla meşgul olan Kur'an hafızlarına hürmet etmek. Ve ikrame zi sultanil muksit. Muksit ne? Adil yani. Yine adaletli yöneticiye de ikram etmek Allah'a saygıdan ileri gelir. 354 An Amr ibn Şuayb an ebihi an ceddihi radıyallahu anhum. Evet, Amr ibn Şuayb babasından, o da dedesinden naklediyor. Kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Leyse minna, bizden değildir. Men lem yerham sagirana, küçüklerimize merhamet etmeyen ve ya'rif şerefe kebirana, ve büyüklerimizin de kıymetini, şerefini bilmeyen, yani onlara da saygı göstermeyen bizden değildir. Ve fi rivayeti Ebi Davud, Ebi Davud'un rivayetinde ise şerefe kebirina yerine hakka kebirina, yani büyüklerimizin hakkını bilmeyen bizden değildir ifadesi vardır. 355. hadis-i şerif ve an Meymun ibn Ebi Şebib rahimehullah enne Ayşe radıyallahu anha merra biha sail. Evet, Ayşe annemize bir sail ne? Dilenci, yani dilenci diyor, uğramıştı. Fe'atethu kisraten, ona verdi. Ne kisra? Ekmek parçası demek. Yani ona yedirdi, ekmek parçası yedirdi. Ve merra biha raculun aleyhi, yine Ayşe annemiz Ayşe annemize bir adam uğradı. Aleyhi thiyabun ve heyetun, yani üzerinde düzgün bir elbise ve heyetun ve bir yani düzgünlük vardı. Yani adam böyle fakir biri değildi. Feeq'adethu, onu da diyor sofraya oturttu. Feekele, yedi. Fekile leha, Ayşe annemize denildi. Ona denildi. Fî zâlike, bu adam hakkında, yani dilenci olmayan, durumu iyi olan bu adama niye yemek verdin der gibi. Fekalet, dedi ki, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Enzilun nâse, insanlara menazilehum, yani menzillerine göre, menazil konumlarına, statülerine, makamlarına göre ne yapın? Enzilu, inin. Yani inin derken onların seviyesine, mevkisine göre davranın manasında. Evet, onlar eğer zenginse zengine muamele neyi gerektiriyorsa onu yapın şeklinde. Lakin ne diyor? Kale Meymun lem yudrik Ayşe. Meymun diyor Ayşe annemizle görüşmemiş. Fakat zekerahu Müslim. Müslim diyor bunu fi evveli sahihihi. Sahihinde ta'likan, yani işte rivayet zinciri kopuk olarak zikretti. Fekale, ve dedi ki ve zukire an Ayşe radıyallahu anha. Ayşe annemizden zikredildi. Kalet, dedi ki emerena, bize emretti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en nunzilen nase menazilehum, insanlara konumlarına göre davranmayı. Ve zekerehul hakim, hakim zikretti Ebu Abdullah fi kitabihi Ma'rifetu Ulumul Hadis, orada diyor bunu zikretti. Diğer hadisi şerif kaçıncı? 356. hadis-i şerif. Ve an İbni Abbas radıyallahu anhuma kâle kadime Uyeyne bin Hısn. Evet, Uyeyne bin Hısn geldi. Fe nezele ala ibni ahihi. Kardeşinin işte oğlunu misafir oldu. Nezele burada hani konakladı, misafir oldu. Kardeşinin oğlu kim o? El-Hurr ibni Kays. Ve kâne minen nefer. O bir gruptandı. Hangi gruptan? Ellezîne yudnihim Ömer. Yani Ömer'e yakın olan, yani onun meclisinde bulunan kimselerdendi radıyallahu anh. Ve kânel kurra ve ashabi meclisi Ömer. Yani Ömer'in yanındakilerin kurralarından, yani seçkinlerinden idi. Ve müşaveretihi, hem meclisinde hem de istişare ettiği kimseler arasında seçkinlerden idi. Kuhulen kanu ev şubbaben, yani ki o müşaverede ise yaşlılar da vardı. Yaşlı olanlar, ev şubbanen genç olanlar da vardı. Bu hadis-i şerif daha önce geçmişti. Burada konu münasebetiyle tekrar ele alıyor. Fekale Uyeyne, Uyeyne dedi ki libni ehihi, kardeşinin oğluna, yabne ehi, ey kardeşimin oğlu, Leke vechun inde hâzel emir. Yani senin bu emirin yanında, yani Hazreti Ömer'in yanında bir vecihin var. Vecih derken yüzün var, yani işte yakınlığın var. Festezin li aleyhi. Onun huzuruna girmem için yani izin iste. Festezene lehu, ona izin istedi onun için. Feezine lehu Ömer, Ömer de radıyallahu ona izin verdi. Felemma dehale, huzuruna girince kâle yebnel Hattab, dedi ki ey Hattab'ın oğlu, fevallahi ma tu'tinel cezel, sen bizim cezlimizi yani hakkımız olan malı vermiyorsun. Ve la tehkumu fina bil adil, içimizde adaletle hükmetmiyorsun. Fekadebe Ömer, Ömer öfkelendi radıyallahu anh, hatta ta ki hemme en yuqi'a bih, yani ona yuqi'a bir hani vaka çıkartmak diyoruz ya, ona işte ceza vermek istedi hemme. Fekale lehu el hur, Hur ise dedi ki ya emir el müminin, İnna Allah Teala kâle li nebiyyihi sallallahu aleyhi ve selleme, buyurdu ki hudil afve, af yolunu tut, ve emur bil urfi, ve iyiliği emret, ve a'rid anil cahilin, cahillerden yüz çevir. Ve inne hâzâ minel cahilin, bu da cahillerdendir. Vallahi ma cavezeha, Ömer ve diyor Ömer diyor sınırı geçmedi. Hine telaha aleyhi, ona bu ayeti okuduğu zaman. Ve kâne vekkafen, çok bağlı idi inde kitabillahi teala, Allahu Teala'nın kitabına Hazreti Ömer diyor çok bağlı idi. 357. Hadis-i şerif. Ve an Ebi Said Semure ibn Cundeb radıyallahu anh kal: Lekad kuntu ala ahdi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem gulamen. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devrinde diyor bir çocuktum. Evet. Lekad kuntu ala ahdi Resulullah, gulam ne? Çocuk. Fekuntu ahfazu anhu, ondan ezberlemiştim. Fema yemne'uni minel kavl, beni konuşmaktan men eden şey illa enne hahuna, işte şunların diyor burada olmasıydı. Ricalen hum esennu minni. Esenni daha yaşlı demek. Yani benden daha yaşlı adamların olması benim işte konuşmama mani oldu. Yoksa ben diyor çok hadis ezberlemiştim diyor. 358 hadis-i şerif. Ve an Enes radıyallahu anh kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ma ekreme ikram etmez ki şabun bir genç şeyhen bir yaşlıya lisinnihi yaşından dolayı illa mutlaka kayyadallahu leh, Yani Allahu Teala ona lütfeder. Buradaki kayyada yani karşısına çıkarır. Men yukrimuhu, ikram edecek kimseyi, inde sinnihi, yaşlandığı zaman. Evet, bir genç diyor yaşlıya yaşından dolayı ikram ederse yaşlılığında mutlaka Allah ona ikram edecek birilerini çıkarır. Bu başlık ise hayırlı insanları ziyaret etmek. Evet, evvela ayet-i kerime zikredecek. Ve iz kâle Musa, hani Musa demişti li fettahu, yanındaki gence, la ebrahu, devam edeceğim, hatta ebluva, ulaşıncaya kadar devam edeceğim. Mecma'al bahreyni, iki denizin birleştiği yere ulaşıncaya kadar. Ev emdiye hukuben, veya işte çağlar geçecek, yani uzun zaman geçecek. Kâle lehu Musa, Musa ona demişti, hel ettebi'uke, tabi vardılar ve Hızır'a ne dedi? Sana tabi olabilir miyim? Ala en tuallimeni mimma ullimte rüşta, yani bana işte doğruya ileten bilgi, sana öğretilen bilgiden bana da öğretmen için sana tabi olabilir miyim dedi. Vasbir, sabret, nefseke, yani işte nefsini tut. Me'allezine yed'ûne rabbehum, Rablerine dua edenlerle, bil gadati vel aşi, sabah akşam, yuridune veçhe, rızasını umarak. 359. hadis-i şerif an Enes radıyallahu anh. Kâle Ebu Bekir li Ömer. Ebu Bekir Ömer'e dedi ki radıyallahu anhuma, Allah ikisinden razı olsun. Ba'de vefati Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. İntalik bina, gidelim. Nereye gidelim? İlâ Ümmü Eymen radıyallahu anha. Ümmü Eymen'e gidelim. Allah ondan razı olsun. Nezuruha. Onu ziyaret edelim. Kema kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yezuruha. Allah Resulü aleyhisselatü vesselam onu ziyaret etmesi gibi biz de ziyaret edelim. Felemma inteheya ileyha, yani onun yanına vardıklarında beket, ağladı Ümmü Eymen. Fekala leha, ona dediler ki ma yubkiki ema te'alemine, sen niye ağlıyorsun? Seni ağlatan nedir? Sen bilmiyor musun? Enne ma indallahi hayrun li Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Allah Resulü aleyhisselatü vesselamın Allah indinde bulduğu şey daha hayırlıdır. Yani şu an evet vefat etmiştir ama onun Allah indindeki makamı daha yücedir. Fekalet, dedi ki inni la ebki, ben buna ağlamıyorum. İnni la e'lemu, ben biliyorum ki enne ma indallahi teala hayrun li Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani Allah Resulü aleyhisselatü vesselamın Allah katındaki makamı tabii ki Daha hayırlıdır, daha yücedir. Velakin ancak ebki ağlıyorum. Ennel vahye vahiy kadin kata'a kesildi mines sema gökten gelen vahiy kesildi. Feheyyecetuhuma alel buka bu onları diyor heyecanlandırdı. Neye? Ağlamaya. Feceala başladılar. Yebkiyani ma'ha onunla beraber ağlamaya başladılar. 360. Hadis-i şerif. Van Ebi Hureyre radıyallahu anh anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem enne raculen bir adam zâre ehen lehu kardeşini ziyaret etti fi kariyetin uhra başka bir yerdeki kardeşini fe ersadallahu teala Allahu Teala ne yaptı? Ersada gönderdi. Ala medracetihi yolu üzerinde medrace yolu üzerinde meleken bir melek gönderdi. Felemma ete aleyhi ona gelince kâle dedi ki eyne turid nereye gidiyorsun? Kâle dedi ki uridu istiyorum gitmeyi ehan evet kardeşimi ehenli kardeşimi fi hadihil kariye şu kariyedeki yani şu köydeki şu şehirdeki kardeşimi istiyorum yani onu görmek istiyorum. Kâle melek dedi ki helleke aleyhi min ni'metin terubbuha aleyh. Helleke aleyhi yani onda senin için var mı min nimetin bir fayda terubbuha aleyhi yani artıracağın onun yanına giderek artıracağın bir fayda var mı? Kale bu dedi ki la hayır. Gayre enni ahbebtuhu fillahi teala. Sadece diyor ben onu Allahu Teala için ne yapıyorum? Seviyorum. Kale melek dedi ki fe inni Resulullah ileyk. Ben sana Allahu Teala'nın gönderdiği bir elçiyim. Bi ennallaha muhakkak ki Allah kad ahabbeke seni sevmiştir. Kema ahbebtehu fi onu yani arkadaşını, kardeşini böyle sevdiğin için dedi. Evet, melek böyle söyledi. 361. hadis-i şerif ve anhu yine Ebu Hureyre'den kâle dedi ki kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Men âde meridan âde ne? Hasta ziyareti değil mi? Âde. Kim ziyaret ederse meridan bir hastayı evzâre ehen lehu fillah veya Allah için kardeşini ziyaret ederse nâdâhu münadin bir seslenen şöyle seslenir. Bi en tıbte yani bi en tıbte hoş olasın. Yani işlerin güzel ola, hoş ola. Ve tâbe memşâke. Memşa hani yürümekten geliyor. Yolun hoş ola, gidişin veya gidişin hoş ola, güzel ola. Ve tebevve'te hazırladın minel cenneti cennetten menzilen. Bir konak hazırladın. Yani cennetteki konağın da hazırdır gibi bir ses işitir. 362. hadis-i şerif ve an Ebi Musa el-Eş'ari radıyallahu anh ennen nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal.
Buyurdu. İnnemâ ancak meselul celisi salih. Salih kimseyle oturanın durumu, yani salih kimseyle beraber olan, onunla arkadaşlık eden, celis arkadaşlık eden demek. Onun durumu ve celisi su'i yani kötü kimseyle arkadaşlık edenin misali şöyledir diyor. Ki hamilil miski ve nafihil kiri. Yani iyi kimseyle arkadaşlık eden nedir? Hamilil misk. Misk taşıyanla arkadaşlık etmiş gibidir. Hani güzel koku satan. Misk güzel koku demek. Güzel koku taşıyan, güzel koku satanla arkadaşlık etmiş gibidir. Kötü kimseyle arkadaşlık eden ise nafihil kir. Kir ne? Körük demek. Nafih ne? Üfleyen. Hani demir ocaklarında demircinin ateşi alevlendirmesi için körüğe üflemesi gibi. Nafih üfleyen. Evet, o da ona benzer. Fehamilül misk güzel koku taşıyan imma en yuhziyeke ya sana ondan verir. Buradaki yuhziye verir ve imma en tetba'a minhu ya sen ondan satın alırsın. Ve imma ya da en tecide minhu onda bulursun ne? Rihen tayyibeten güzel koku bulursun. Ve nafihul kir körüye üfleyen ise imma en yuhrika thiyabeke ya elbiseni yakar ve imma en tecide minhu rihen müntineten ya da onun yanında kötü bir koku bulursun. Evet, demircinin o körüye üflemesiyle etrafa ya kıvılcım saçılır ya da kötü koku saçılır. Kötü arkadaş da öyledir diyor. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anh'tan yine anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem tunkehul mer'etu kadın nikahlanır li erba'in dört şey için, li maliha malı için, ve li hasebiha soyu için, ve li cemaliha güzelliği için, ve li diniha ve dini için. Fazfar, fazfar hani seç, bizati din yani dindar olanı seç. Teribet yedake ellerin ne görsün? Teribet bolluk görsün yani bereket görsün. Sen dindar olanı seç de bereket görsün ellerin diyor. 364. Hadis-i şerif. An İbni Abbas radıyallahu anhuma kal kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem li Cibril. Evet, Cebrail aleyhisselama dedi ki ma yemna'uke seni men eden şey nedir? En tezurana eksere mimma tezuruna. Yani bizi daha önce çok ziyaret ederdin, şimdi az ziyaret ediyorsun. Yani bizi ziyaret etmenden seni men eden şey nedir? Fenezelet, şu ayet indi. Ve ma netenezzelu illa bi emri rabbik. Yani biz ancak Rabbinin emriyle ineriz. Lehu ma beyne eydine ve ma halfena. Önümüzdeki arkamızdaki onundur. Ve ma beyne zalik ve bunun arasındakiler onundur ayetini nazil oldu diyor bunun üzerine. 365. Hadis-i şerif ve an Ebi Sa'id el-Hudri radıyallahu anh anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal La tusahib Arkadaşlık etme illa müminen, mümin dışında. Yani ancak müminle arkadaşlık et. Ve la ye'kul yemesin ta'ameke yemeğini illa tekiyyun ancak takvalı kimseler yesin. Yani işte Allah'tan korkan kimseler yesin diyor. 366. hadis-i şerif ve an Ebi Hureyre radıyallahu anh ennen nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal Er-racul ala dini halilihi kişi halilinin yani dostunun dini üzeredir. O halde felyenzur baksın ehadukum biriniz men yuhalil kiminle dostluk ettiğine baksın. Kiminle arkadaşlık kurduğuna dikkat etsin yani. Ve an Ebi Musa el-Eş'ari radıyallahu anh ennen nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal el mer'u kişi ma'a beraberdir men ahabbe sevdiği kimseyle beraberdir. Ve fi rivayetin kal bir rivayette de denilmiştir ki kîle lin nebi sallallahu aleyhi ve sellem er-raculu yuhibbul kavme bir adam bir toplumu seviyor fe velemma yelhak bihim ama onlara erişmemiştir, kavuşmamıştır. Kale buyurdu ki el mer'u me'a men ahabbe kişi sevdiğiyle beraberdir buyurdu. 368. hadis-i şerif an Enes radıyallahu anh enne a'rabiyen bir Arabi bedevi kâle li Resulillah sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve dedi ki mete sa'a kıyamet ne zaman dedi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ma adette leha ne hazırladın? Evet sen onu soruyorsun da onun için ne hazırladın? Kâle dedi ki o bedevi hubballahi ve rasulihi Allah ve Resulünün sevgisini hazırladım. Kâle buyurdu ki aleyhissalatü vesselam ente ma'a men ahbebte sen sevdiğinle berabersin. Ve hâzâ lafzu Muslim bu Müslim'in lafzıdır. Ve fi rivayetin lehuma yine onlardan gelen bir rivayette ikisinden ma adettu leha min kethri savmin yani çokça oruç hazırlamadım diyor o bedevi. Ve la salatin ve çokça namaz da hazırlamadım. Ve la sadakatin veya çokça sadaka da hazırlamadım. Velakinni ancak ben muhibbullaha ve rasulehu Allah ve Resulünü seviyorum dedi diyor o bedevi. 369. hadis-i şerif an İbni Mes'ud radıyallahu anh kâle Câe raculun ila Resulillah sallallahu aleyhi ve selleme bir adam geldi. Fekâle dedi ki Ya Resulallah keyfe tekulu fi raculin şu adam hakkında ne dersin? Ehabbe kavmen bir topluluğu seviyor ve lem yelhak bihim fakat onlara yetişememiştir, kavuşamamıştır. Fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki el mer'u kişi me'a men ahabbe sevdiğiyle beraberdir buyurdu. 370. hadis-i şerif ve an Ebu Hureyre radıyallahu anh anin nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal Ennâsu insanlar meadin, meadinu madenlerdir. Ke meadini zehebi vel fıdda, yani altın ve gümüş gibi madenlerdir. Hıyaruhum fil cahiliye, cahiliyede hayırlı olanlar, hıyaruhum fil İslam, İslam'da da hayırlı olanlardır. İze fekuhu, yani işte kavradıkları takdirde, kavradıkları zaman, yani fıkh ettikleri zaman. Vel ervahu, ruhlar, cunudun mücennedetun. Cunud nedir? İşte topluluklar, ordulardır. Mücennede bir araya gelmiş, yani askerleşmiş, ordulaşmış. Evet. Ruhlar diyor bir araya gelmiş ordulardır. Fema ta'arefe minha, onlardan tanışanlar i'telefe, yani daha önce ruhlar aleminde birbirleriyle tanışanlar veya kaynaşanlar i'telefe ne yaparlar? Ülfet ederler. Yani bu dünyada da birbirleriyle yakın olurlar. Ve mâ tenâkere minha, onlardan diyor daha önce birbirlerine yabancı olanlar, tenaker yabancı demek. Yani birbirleriyle yabancı olanlar, tanışmamış olanlar ihtelefe, bu dünyada da birbirlerinden ayrı dururlar. Evet, bunu Müslim rivayet etmiştir. Buhari de kavlehu el ervah, bundan sonrasını rivayet etmiştir. Ayşe annemizden naklederek diyor. 371. hadis-i şerif. Ve an Useyr ibn Amr ve yukal İbn Cabir kâle. <clears throat> Evet, burada kalalım. İnşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.